Evet canlarım, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Beni daha önce hiç tanımayanlar için ben iki bin on dokuz senesinde L G S'ye girdim ve toplamda iki fen yanlışı yaparak Türkiye'nin en iyi liselerinden birisi olan Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandım. Ve sonrasında da Amerika'da burslu bir şekilde üniversite kazandım ve Amerika'ya geldim. Şu anda üniversite okuyorum. Canlarım, birinci sınıfım. Bugün sizlere son üç ay kala L G S'de sıfırdan derece nasıl yapılır bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten bu konuyla ilgili çok fazla mesaj alıyorum. Ve doğru taktiklerle ilerlediğinizde L G S'de sıfırdan derece yapabilirsiniz canlarım. Ama bunun için söylediğim her şeyi dikkatli bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Buraya notlarımı aldım ve size adım adım neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bakın, son üç ayda L G S derecesi yapmak mümkün, hem de sıfırdan. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle artık canlarım sizin net olmanız gereken konular var. Hedefleriniz konusunda net olmanız gerekiyor. Hedefiniz ne diye sorduğunda birisi net bir şekilde bir cevap verebilmeniz gerekiyor. Yani hedefiniz yoksa başarılı olmak gerçekten çok zor. Yani bir hedefiniz olmadığı sürece çalıştığınız şeyden de verim alamazsınız. Çalışmaya motivasyon da bulamazsınız. O yüzden lütfen ilk yapmanız gereken şey artık hedeflerinizde net olmak. İşte burası da olsa olur, burası da olsa olur gibi bir moda girmemek. Net ve spesifik bir hedef belirlemek gerekiyor bu süreçte. Bu ilk maddemiz. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Sonrasında günlük minimum dört beş saat bir çalışma düzeniniz olması gerekiyor. Çünkü sıfırdan derece yapmak istiyoruz. Ve normalde ben spesifik sayılar vermeyi sevmem çalışma saatleri ve çalışma soru düzeni hakkında. Ama madem sıfırdan derece yapmak istiyorsunuz ve sadece üç ay kaldı, o zaman minimum dört beş saat oturup her gün masa başında çalışmanız gerekiyor. Ve bu çalışmayı verimli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer verimsiz çalışıyorsanız bu sayı yedi sekiz saate kadar çıkabilir. O yüzden verimli bir şekilde dört beş saat çalışmaya çalışın gün içinde ve hedeflerinizi net bir şekilde belirledikten sonra günlük programlar yapın. Ve bu günlük programları yaparken yapmanız gereken en önemli şey spesifik olmak. Olabildiğince spesifik olmak. Hangi kitaptan hangi kaynağı çözeceksin? Hangi YouTube videosundan konu tekrarı izleyeceksin? Hangi kaynağın branş denemesini çözeceksin? Bunlar çok net olmalı. Bunlar net olmadığı takdirde sen günlük programında işte zaman kaybedeceksin. Hangi kaynağı çözsem, hangi kitabı çözsem, hangi sayfayı çözsem, hangi konuyu çalışsam. Bunlar senin çok fazla zamanını tüketecek ve zaten okuldan ve dershaneden geldikten sonra çok vaktin kalmıyor çalışmak için. O yüzden bunu önceden planlaman gerekiyor. Gerekirse kendine her gün uyumadan önce oturup plan yapman gerekiyor. Spesifik planlar. Hangi kitaptan nereyi çözeceksin? Bunlar çok önemli. Her gün yaptığın programlar olabildiğince spesifik ve detaylandırılmış olmalı ve eve geldiğinde yapacağın şeyleri net bir şekilde bilmen gerekiyor. Okulda boş vaktin varsa o boş vakitlerinde mutlaka ve mutlaka programlarını yapman gerekiyor. Örneğin her gün günlük on tane paragraf çözmen gerekiyor. on beş tane paragraf çözmen gerekiyor ya. Onları boş vakitlerinde, eğer sıfırdan derece yapmak istiyorum abla diyorsan boş vakitlerinde okulda çözeceksin. Zaman tasarrufunu öğreneceksin. Ne kadar çok zaman tasarrufu yaparsan o kadar çok kendini geliştirme fırsatı bulursun. Sonrasında canlarım, diğer bir maddemiz doğru kaynak seçimi çok önemli. Sınava az bir zaman kala sizin oturup on beş yirmi tane kaynak çözmeniz gerçekten çok zor. Bunun yerine kaliteli bir kaynak alıp onu gerçekten olabildiğince düzenli bir şekilde çözerseniz L G S'de sıfırdan üç ayda derece yapabilirsiniz canlarım. Peki size kaliteli kaynak ne olabilir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi zaten M E B kaynakları. M E B'in geçmiş zaman soruları, işte L G S'de çıkmış sorular, M E B'in örnek kazanım soruları.
Ve sonrasında alacağınız kırtasiyeden, internetten alacağınız kaliteli bir kaynak. Bu kaynaklardan birisini söylemek istiyorum. Eğer ki L G S'de sıfırdan üç ayda derece yapmak istiyorsanız alabileceğiniz ve çözebileceğiniz en kaliteli kaynaklardan birisi de K R Akademi'nin üçüncü çeyrek soru fasikülleri. Bu kitabı aldığınızda size çok güzel avantajlar sağlıyor. Birincisi canlarım, ikinci dönem konularını kapsıyor, tamam mı? Ve fasikül fasikül olduğu için gerçekten sadece belirli konuları kapsadığı için kullanımı da kolay bir kitap. Yani ince bir kitap, her yere taşıyabilirsiniz. Tabii ki de fiziksel özellikler sadece bir avantajı. Önemli olan içeriği ve içeriğinden bahsetmek istiyorum. Bu kitap altı tane farklı ders için altı tane ayrı fasiküle sahip ve konular ikinci dönemin başından ikinci dönemin ilk ara tatiline kadar olan konuları kapsıyor. Yani tamamen onlara özel, spesifik bir kitap. Daha önce de bahsettiğim gibi bunun birinci çeyrek ve ikinci çeyrek fasikülleri de vardı. Bu üçüncü çeyreği canlarım. Eğer hızlı bir net artışı yaşamak istiyorsanız ve sıfırdan derece yapmak istiyorsanız canlarım, bu kitabı alın ve önceliğiniz ikinci dönemin birinci ara tatiline kadar olan, yani sekizinci sınıfın üçüncü çeyrek konularını kapsayan bir kitap olması sebebiyle sizin çok işinize yarayacak. Tamamen o konulara odaklanıyor ve zaten ara tatil gelene kadar bunları bir an önce bitirirseniz sonrasında da dördüncü çeyrek kitabını öneririm size ve siz de onları çözersiniz. Ve böylelikle hızlı bir tekrar yapmış olursunuz. Kitabın en güzel yanlarından birisi, her fasikülde önce konuyla ilgili etkinlikler var. Yani konuyu pekiştirmenizi sağlayan etkinlikler var. Tamamen soru bankası gibi olan bir fasikül değil. Önce size etkinlikler veriyor ve bu etkinlikler sayesinde konuyu bir kere pekiştiriyorsunuz. Sonrasında sol sayfada daha konuyu kavramanıza yönelik orta seviye sorular bulunurken sağ sayfada da konuyu daha iyi bir şekilde öğrendikten sonra çözebileceğiniz yeni nesil soruları barındırıyor. Böylelikle siz de hem bu kitabı çözerken, bu fasikülleri çözerken hem başlangıç seviyesini öğrenmiş oluyorsunuz, hem orta seviye soruları çözmüş oluyorsunuz, hem de yeni nesil soruları çözmüş oluyorsunuz. Daha ne olsun? Hem soru geçişleri de böylelikle daha güzel oluyor. Ben size hep söylüyorum. Kolaydan, ortadan ve zordan ilerlemeniz gerekiyor. Bu bir adımdır yani. Kolay, orta, zor şeklinde ilerlemeniz gerekiyor. Bu kitapla birlikte başta etkinliklerinizi yaptıktan sonra, sonrasında orta seviye soruları çözdükten sonra sağ taraftaki sayfalarda da fasikülle yeni nesil soru tarzlarını görerek daha yumuşak bir geçiş sağlayabilirsiniz. Sonrasında tüm fasikülleri bitiriyorsunuz ve karşınıza güzel bir deneme çıkıyor. Böylelikle bu denemeyi çözerek de öğrendiğiniz tüm konuları o konular bağlamında değerlendirme fırsatı buluyorsunuz ve eksiklerinizi görebiliyorsunuz. Yani ikinci dönemde işlediğiniz konuları tekrar etmiş ve pekiştirmiş oluyorsunuz. Sıfırdan derece yapmak istiyorsanız bu kaynağı alıp çözmenizi öneriyorum. Çünkü dediğim gibi konu spesifiğinde ve tamamen yeni nesil, orta ve kolay soruları da bir arada görebileceğiniz, gerçekten hızlı bir şekilde ilerleme kaydedebileceğiniz bir kitap. Zamanınız kısıtlı. Sıfırdan derece yapmak istiyorsanız kaliteli kaynak seçimi çok önemli canlarım. O yüzden oturup işte ben bir sorudan on beş tane kolay test çözeyim, sonra otuz tane de işte orta seviye test çözeyim demeniz gerçekten zor olabilir eğer sıfırdan başlıyorsanız. Sıfırdan başlıyorsanız bu kitabı alıp hemen çözmeye başlamanızı öneriyorum konu çalışmalarınızı yaptıktan sonra. Ve fasikül fasikül olduğu için de kolaylıkla kütüphaneye, okula götürebilirsiniz ve boş derslerde de alıp bu kitabı çözebilirsiniz canlarım. Fasikül fasikül kendinize görevler vermeniz gerekiyor. Bu programı yaparken de kendinize minimum dört beş saatlik bir çalışma programı yaparken de bu fasikülleri alın. Kendinize sayfa sayfa oradan görevler verin. İşte bugün matematik fasikülünden şu sayfaları çözeceğim. Okulda mesela boş dersin olduğunda hemen onu alıp çöz, tamam mı? O programında ne varsa, hangi ders varsa kendine yaptığın programda onu alıp hemen çözmeni istiyorum.
Böylelikle zaman tasarrufu yapmış olursun ve daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsin. Sonrasında canlarım, verimli ders çalışma teknikleri kullanın. Bakın, zaman zaman çöp etme zamanı değil artık. Kısıtlı bir vaktiniz kaldı. Bu vakti çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. O yüzden verimli ve taktikli bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Oturup işte ben bugün bunu çözeceğim. Aa, yarın ne çözsem bilmiyorum. Bugün hangi kitabı çözeceğimi bilmiyorum. Yarın acaba şu kitabımı çözsem, bu kitabımı çözsem. Bugün Türkçe çalıştım ama sıkıldım, matematiğe geçeyim gibi bir moda girmiyorsunuz. Net olmanız gerekiyor. Programlarınız olabildiğince spesifik olacak. Size söylediğim soru fasiküllerini çözeceksiniz ve sonrasında da çalışma teknikleri kullanacaksınız. Örneğin İnkılap'ta zihin haritaları kullanacaksınız. Fende zihin haritaları tekniğini kullanacaksınız. Ondan sonra İngilizce'de kelime kartları tekniğini kullanacaksınız. Matematikte soru defteri tekniğini kullanacaksınız. Bunlar sizin gerçekten hızlı bir şekilde ilerlemenizi sağlayacaktır. Ve tabii ki de zaman zaman hızlı tekrarlar yapmanız gerekiyor. Konuları okulu öğrendiyseniz, ikinci dönem konularını iyi dinlediyseniz direkt soru fasiküllerini çözmeye başlayabilirsiniz. Öğrenmediyseniz de önce konu çalışmalarınızı yapmanızı öneriyorum. Sonrasında soru fasiküllerini bir an önce çözmenizi öneriyorum. K R Akademi'de söylediğim gibi bu soru fasikülleriyle hem kolay hem orta hem de zor soruları aynı anda görebileceksiniz ve sonrasında sizi bir deneme karşılayacak ve bu sayede başarılı bir şekilde, hızlı bir şekilde sıfırdan eksiklerinizi kapatabileceksiniz canlarım. Sonrasında ara ara hızlı tekrarlar yapmak çok önemli. İster YouTube'dan yap, ister kendi ders notlarından yap. Ama mutlaka ve mutlaka iki haftada bir tüm derslerin konu tekrarını yapman gerekiyor. İki haftada bir oturacaksın, öğrendiğin tüm konuları, defterine yazan tüm konuları okuyacaksın. Ben okuyarak öğrenmenizi öneririm tekrarları yaparken. Çünkü gerçekten okuyarak öğrendiğinizde aklınızda kalıyor. Verimli çalışma tekniklerini kullandıktan sonra L G S'de başarısız olmanız imkansız canlarım. Bakın tekrar söylüyorum. Önce hızlı bir çalışma planı oluşturuyorsunuz. Günde minimum dört beş saat çalışacağınız bir program yapıyorsunuz. Düzenli paragrafa problem çözmeyi ekliyorsunuz. Sonra kaliteli kaynak kullanımı çok önemli. Burada K R Akademi'nin üçüncü çeyrek soru fasiküllerini kullanabilirsiniz ve M E B'in L G S çıkmış sorularını çözmeniz gerekiyor. Her hafta sonu bir tane genel L G S denemesi de çözmeniz gerekiyor. Bunu da mutlaka yapın canlarım. Artık sıfırdan derece yapmak istiyorsanız alışmanız lazım. Zaten sayılı haftalar kaldı. Yani bu demek oluyor ki sayılı hafta sonları kaldı L G S denemesi pratiği yapabileceğiniz. O yüzden bu dönemleri çok iyi kullanın. Tamamen L G S saatlerinde bunları yapın. Matematikte soru defteri tekniği, İngilizce'de kelime kartları, İnkılap'ta ve fen bilimlerinde ise zihin haritası tekniğini kullanarak stratejik bir şekilde ders çalışmayı öğrenmeniz gerekiyor ve bunları yaparken tabii ki de planlı olmak, her gün spesifik bir şekilde planlamak gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra psikolojik olarak dayanıklı olmanız da gerekiyor. Hedeflerinizi kendinize her zaman hatırlatmalısınız ve hedeflerinizi hatırladıktan sonra zaten çalışmaları yapmak daha kolay hale gelecektir. Lütfen ve lütfen kendinize hedeflerinizi hatırlatacağınız bir resim çıkartın. Ondan sonra bir ekran kağıdı yapın. Panonuza asın. Bunları mutlaka ve mutlaka uygulayın. L G S'de sıfırdan üç ayda derece yapmak istiyorsanız bu söylediğim taktikleri uygularsanız sıfırdan üç ayda L G S derecesi yapabilirsiniz. Daha fazla L G S içeriği için beni takipte kalmayı unutmayın. Söylediğim kitabın linkini aşağıya açıklamaya bırakacağım. Oradan alıp çözebilirsiniz. Ve istediğiniz YouTube videolarını da bana yorum olarak atabilirsiniz. Ben sizden gelen yorumlara göre hareket ediyorum. Bu videoda benden çok istenmişti. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.